Evet, bu arada bir anonsumuz var. Aramızda Hasret TV var.
Selamünaleyküm tekrardan. Demin de dediğim gibi amcaoğlumun düğünündeyiz. Amcam Turan Cebe. Amca, duygularını öğrenmek istiyoruz. İnsanlara bir kendini biraz tanıtıp da kendini anlatır mısın duygularını, ne hissettiğini anlatmak ister misin?
Aynen anlatmak isterim ben. Melik, teşekkür ederim. Bu arada Nazım, sana da çok teşekkür ederim. Bizi onurlandırdınız. Düğünümüze katılarak buradaki gelen eş dostlar herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki varlar, iyi ki bizi yalnız bırakmadılar. Yani benim özlediğim ve aradığım tablo budur yani. Belki çevreden görüyorsunuz, ne mutlu. Eşimiz dostumuz gelmiş. Gelemeyen veya şayet ulaşamadığımız, ulaşmak isteyip de ulaşamadığımız, davetiye veremediğimiz insanlardan da kusura bakmasınlar. Onlardan Allah razı olsun. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Gençlerime, Mikail'ime, Bilge kızıma ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amin.
İnşallah Rabbim herkese böyle güzel bir gün yaşatır. Mutlu yanımızda bizi yalnız bırakmadığınız için Hasret TV'ye çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.